Evet arkadaşlar, hepinize videoya hoş geldiniz, sefalar getirin. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir ve güzel bir gün geçiyorsunuz umarım. Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi biliyorsunuz ki oyuna büyük bir güncelleme geldi. Tilted Towers geldi ama ben ne yazık ki tatil dedim. Onun videosunu çekemedim ve bu videoda o yok zaten, merak etmeyin. Yeni bir tontiş geldi. Kocaman dinozor bir yaratık. Artık adı tam ne bilmiyorum ama tontiş diye geçiyor Türkçesi. Bugün sizlerle beraber 100 kişi arkadaşlar, 100 kişiye yakın yani. Gideceğiz, tontişi öldürmeye çalışacağız. Bakalım ölecek mi? Ona böyle işte ne bileyim önünü kesmeye çalışacağız. Onu uçurmaya çalışacağız falan filan. Böyle garip garip deneyler yapacağız. Eğlenceli olduğunu düşünüyorum. Ben çekerken çok eğlendim. Eğer sizler de videoma gelmek istiyorsanız Discord'um var açıklama kısmında. Oraya kesinlikle gelmeyi unutmayın. Ve ayrıyetten gençler bir şey daha diyeceğim. 1000 VBUCKS bir çekiliş yapıyorum. 1000 VBUCKS çekilişine de katılmak istiyorsanız açıklama kısmına bir YouTube videomu bıraktım. NFT videosu o bu arada, benim kendi NFT videom. Eğer sizler de para kazanmak istiyorsanız oraya kesinlikle gitmeyi unutmayın. O videoya gidiyorsunuz. Like bırakıp kanala abone oluyorsunuz. Bu kadar basit, bu şekilde çekilişe katılabilirsiniz. Ve bizim bir klasiğimiz var. Sadece ama sadece uzanlar like bırakıyor. Yiğit, Kemal, Gökhan, Ali. Uzanıyorsanız like atıyorsunuz. Ayaktaysanız kesinlikle atmıyorsun. Ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Ve biliyorsun benim WSoldier diye bir kodum var. Eğer bu kodumla alışveriş yaparsanız Instagram'dan bana videosunu yollamayı unutmayın. Alışveriş yapanları bu şekilde video çıkarıyorum. Hadi bakalım yavaştan video geçelim. Keyifli seyirler dilerim. Gençler şimdi şöyle bir çılgınlık aklımıza geldi. Normalde video bitmişti. Dedik ki neden iki tane tontişi yan yana getirip onları fightlaştırmıyoruz? Fight attıracağız. Bakalım nasıl olacak. Getirmesi çok zor olacak ama biz hemen bir iki tontişi bulalım. Bakalım başarabilecek miyiz? Hemen geliyorum. Tamamdır gençler, tontişimizi bulduk. Diğeri de Daily Bugle'daymış. Onu Tilted'a getiriyorlar. Biz de buradakini Tilted'a getireceğiz. Şimdi mantık çok basit arkadaşlar. İzleyin şimdi, hazır mısınız? Bakın. Şimdi benim elimde bunlar var. Bak şimdi. Bak bak. Gel reis burada. Ama bunu görmesi lazım tabi. Reis. Kanki bana bak bana. La oğlum baksana. Lan ağzında su akıyor. Kanki buraya gel. Gel oğlum. Gel kuçu kuçu. Kuçu kuçu. Kör müsün bebe? Ateş et şuna reis. Gel bu tarafa gel. Bu tarafa gel. Şu totonu bana dön. Gel, mamayı gördün. Mamayı görmüş mü tontiş? Tontiş mamayı görmüş mü? Onu atma işte kardeşim, bir dakika. Tamam şunu bir yedirelim gençler, bir sakin olsun reis. Ye kankam. Aa aferin. Gel şimdi buraya reis. Kanka sen kör müsün? Ah tamam gel oğlum. Gel babacığına. Gel babacığına. Yemedi ki. Zı. Oğlum biz bunu nasıl getireceğiz? Gel kuçu kuçu. Oğlum burada bak. Nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Oğlum biz bunu nasıl getireceğiz gençler, siz getirebiliyorsunuz mu? Sen ne kadar gıcıksın. Tontiş şuraya gelir misin? Şu an kendimi köpek besliyor gibi hissediyorum arkadaşlar. Lütfen şuraya gel. Yalvarırım. Allah'ım. Zon geldi. Allah'ım senin bacağını kırayım ben. Kocaman hayvansın. Beynin pirinç kadar. Evet gençler, şimdi hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz oyuna Tontiş diye bir karakter eklendi. Dinozor eklendi artık. Tam ne olduğunu ben de bilmiyorum. Hep beraber göreceğiz. Şimdi amacımız burada ve hep beraber atlayacağız haritada. Etrafa yayılacağız. Tontiş'i bulacağız. Tontiş'i bulduktan sonra onu öldürmeye çalışacağız. Gençler şimdi hepiniz atlayın. Böyle rastgele atlayın bir yerlere. Tontiş'i buluyoruz. Ona bombalar yağdıracağız. Etrafını duvarlarla kapatacağız vesaire vesaire. Ona acı çektireceğiz yani. Canını sıkacağız onu.
Bakalım nasıl olacak? Hemen biz bir tontişi bulup gelelim. Onu bir tontolaştıralım yani. Hemen geliyoruz, bekleyin. Gençler hemen bizim tayfa bulmuş. Tabii ki tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum. Daily Bugle etrafındaymış. Gençler bu arada bulabildiğiniz bütün örümcek adam mistiklerini bulun. Çünkü onu örümcek adamla böyle şey yapacağız. Arkasına falan tutunmaya çalışacağız. Bakalım sinirlendiğinde ileri gidiyor mu, ne yapacak vesaire. Önce bir silahlanalım gençler biz hemen. Orayı çok fazla göstermeyeceğim. Hemen böyle bir silahlanalım vesaire vesaire. Arkadaşlar şimdi tontişimizi bulduk. Tontişimiz tam tontiş gibi. Harbiden tatlı bir tontişliği var. Hortum da çıktı şansımıza. Arkadaşlar şimdi bekleyin. Sakın sıkmayın gençler. Gelin hep beraber. Gel gel gel. Bakalım şimdi önce bir şunu denemek istiyorum. Şöyle etrafına gelirsek ne oluyor? Üstüne çıkalım gençler. Bir herkes üstüne çıksın. Herkes üstüne çıksın. Ateş etmeyin sakın ama. Oğlum bayağı büyük lan. Bir dakika şöyle bir... Woohoo! Altına girebiliyor muyum? Aman yanlış yerlere girmeyelim. <laughs> Bir dakika dur. Şöyle hemen üstüne çıkalım arkadaşlar. Evet üstüne çıkamıyorum. Gerçekten kendimi tebrik ederim. Oha herkes şu an üstünde duruyor, bir şey olmuyor. Lan! Lan ne oluyor? Sakin ol reis. Bir dakika dur dur. Sakin ol, sakin ol. Bir dakika gençler şunu besleyeyim ben. Al kanka. Al. Al ye onu. Ye onu lan, ne yapıyorsun? Aa yedi bak, yedi gençler, gördünüz mü? Bak şu an normale döndü. Arkadaşlar uzaklaşın şimdi, gelin yanıma. Bir şey yapmayın, gel gel. Gelin yanıma, rahatsız etmeyin gençler. Paşayı rahatsız etmeyin. 1 2 3. Saldırın gençler. Saldırın. Saldır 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 saldır. Saldırın. Saldırın askerlerim. Oo! Çıldırdı. Kafayı yedi. Yallah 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 saldırın. Devam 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 devam. Oo! Bir bir vuruyorum oğlum. Allah şaka kanka. Ne oldu reis? Sen mi sinirlendin gibi? Üstüne çıkmak istiyorum, ne yapacak? Oo! Ne yapacaksın bana? Ne oldu? Korktun mu? He? Oo. Bu kadar mı? Bak bak nasıl delirdi gençler, görüyor musunuz? Ateş edin, yardırın. Sıkın. Örümcek adamla şey yapın. Saldır saldır saldır. Oğlum bir bir vuruyoruz. Bu nasıl ölecek böyle? Gençler bu ölmüyor ki böyle. Arkadaşlar bir bir vuruyoruz buna. Arkadaşlar bu böyle ölecek, ölmeyecek galiba. Tamam gençler gelin bir biz kendimizi öldürmeye çalışalım bir. Gelin bir. Öldür reis beni. Vur bir. Sen çok güçsüzsün kanka. Bence bir tık güçsüz olmuş. Vuramıyor bile bak. Bu deneme olmadı. Öldüremedik. Başka bir taktiğim daha var. Hemen geliyorum. Bekleyin. Hemen geliyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey keşfettik. Şimdi önce arabaları gençler bir durun. Araba sürmeyin gençler. Şimdi gençler hazır mısınız? Bakın. İzleyin. Bak şimdi Tontiş'i görüyorsunuz değil mi? Bak bak çok tatlı. Şimdi hazır mısınız? Bak bak. Bak bak bak. Tipine bak. Hop. Ne oldu? He? Gençler araba sürmeyin arkadaşlar, bir dakika. Bak şimdi bak bak. Bak bak. Gör kral bunu. Gör kral. Bak bak gel kral. Burada bak, burada burada. Gel gel buraya gel. Bak bak bak. Bakın şimdi yiyecek bunu.
Yiyecek bak şimdi. Ye kral. Afiyet olsun. Rengi değişti, gördünüz mü? Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız bu sefer. Gençler arabaları onun üzerine sürün. Arabaları onun üzerine sürün hepiniz. Ve patlatın arabaları arkadaşlar. Arabayı onun üzerine götürün ve patlatın gençler. Arabayı götürün patlatın. Ben de şunun üzerine yapıştıracağım. Patlat patlat patlat. Ben de şunu yapıştırıyorum. Oo, yapıştı üzerine. Sinirlendi reis. Oo. <laughs> Oğlum nereye gitti? Gençler zıpçıkırla çekiyor, bir şey olmuyor. Reis buraya gel. Hakim buraya gel. Gençler. Bak bak gene yedi, bakın şimdi. Gel kral buraya. Gel kral. Buraya gel, buraya. Buraya gel. Sakin ol. Tamam arkadaşlar, ölmüyor, ölmüyor. Oğlum böyle bir şey olamaz. Ölmüyor. Yani şaka gibi ölmüyor. Tamam durun gençler, durun durun. Dur sakin olsun. Sakin olun gençler. Hemen şöyle. Al reis. Sakin ol. Tamam tamam, ateş etmeyin, ateş etmeyin. Dur dur. Arkadaşlar ne yazık ki reis ölmüyor. Başarısız bir deneydi. Yapacak bir şey yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Buraya gelen bütün VS ve VSA üyelerine teşekkür ederim gençler. Siz de videoya bir hoşça kalın deyin buradan.
Görüşürüz.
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 Bye bye.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye bye.
Discord W Soldier.
W Soldier.